Dünyanın dört bir yanında doğurganlık oranları hızlı bir düşüşte. Peki neden? Neden insanlar gittikçe daha az çocuk yapmaya başladı? Daha da önemlisi bu noktaya nasıl geldik ve doğurganlık oranlarının azalmasının bizim için doğurabileceği sonuçlar neler? Bugün bu soruların cevaplarını arayacağız. İkinci Dünya Savaşı'nın ardından dünya büyük bir nüfus artışı yaşadı. Bebek patlaması olarak adlandırılan bu dönemde savaşın yaralarını sarmaya çalışan insanlar yeni bir hayat kurma umuduyla birçok çocuk dünyaya getirdi.
Bu dönemde çok hızlı bir şekilde nüfus artmaya başlıyor. Özellikle Avrupa'da ve Batı'da. Ama tabii bunu besleyen başka bir önemli husus da var. O da refah devleti. İkinci Dünya Savaşı sonrasında ciddi bir yıkım var. Devlet ekonomiye tekrardan dahil oluyor. İşte sosyal politikalarla, doğurganlık politikalarıyla, daha bonkör tırnak içerisinde politikalarla doğurganlığı da aslında teşvik ediyor. Güçlü aileleri teşvik ediyor. Ve tam da bu sırada cepheden dönen erkekler tekrardan istihdama kazandırılıyor. Savaş döneminde çalışan kadınlar da tekrar eve dönüyorlar. Bu dinamikler de aslında bebek patlaması dediğimiz olguyu besleyen şeyler. Türkiye'de de ufak bir artış oluyor o dönemde. Türkiye savaşa girmese de. Ama bu zaman içerisinde demin saydığım faktörlerle de birlikte düşme trendine giriyor.
O yıllarda büyük aileler refahın bir göstergesiydi. Ama 20. yüzyılın ortalarından itibaren toplumsal ve ekonomik etkenler bu durumu değiştirmeye başladı. Modernleşme, kentleşme ve teknolojik ilerlemelerle birlikte ailelerin geleneksel yapıları daha küçük ve çekirdek bir yapıya dönüştü. Nüfus dediğimiz şeyin sabit bir şekilde kalması ya da artmaya devam etmesi için iki şey lazım. O da ebeveynlerin kendilerinin yerine geçebilecek iki birey, yani bir anne ve bir babayı arkalarında bırakmaları. Bu da her kadın başına 2.1 doğurganlık oranı anlamına geliyor. Oradaki o 0.1 ise çocuk sahibi olunamaması ya da doğan çocuğun yetişkinliğe erişememe ihtimali için. 1960'lı yıllarda bu oran dünya çapında ortalama 5 civarındaydı. Ve herkesi bir anda bir korku kapladı. Dünya çok kalabalık bir yer olacak, bu kadarı sürdürülemez gibi söylemler haberleri ve gündemleri kasıp kavurdu.
The thing that's important to remember about population control is that if we want to avoid a tremendous rise in the death rate, we absolutely must have a tremendous decrease in the birth rate.
The world will be home to 7 billion people by the end of the month.
The global population is projected to hit an all-time high on Tuesday.
The UN just released a staggering report about
We crossed from 6 to 7 billion in less than 13 years.
Bugünse o endişelerin tam tersini yaşıyoruz ve karşımıza oldukça ilginç bir senaryo çıkıyor.
I think that the biggest problem the world will face in 20 years is population collapse.
Italy's national birth rate has fallen to its lowest level on record.
Expect a population decline.
Americans are having fewer babies. In fact, the birth rate dropped in 2023 to its lowest level.
For the first time in the country's history since 2015, Italy's population has lost around 1 million residents.
Bugün geldiğimiz noktada dünyada toplam doğurganlık hızı 2.3 seviyesinde. Yani hemen hemen o replacement level dediğimiz yenilenme düzeyine ulaşmış durumda. Bu da çok ciddi bir düşüş ve toplumun hızla yaşlanıp daha sonrasında nüfusunu kaybetmesi demek. Ama tabii burada şöyle bir yanlış analiz var. Biz zannediyoruz ki yaşlanma veya doğumun azalması, doğum hızının azalması sadece Avrupa'ya veya tırnak içerisinde gelişmiş Batı Avrupa ülkelerine mahsus bir şey. Aslında öyle bir şey yok. İstatistiklere baktığımızda doğurganlık hızının en düşük olduğu 3 ülkenin hepsi Asya ülkesi. Bunlardan birisi Tayvan, birisi Güney Kore, diğeri de Singapur. Bunlar yaklaşık 1.1 seviyelerinde toplam doğurganlık hızına sahipler.
Güney Kore bu örnekler arasında en ciddi olanlarından biri. 1950'li yıllarda 6.0'lık bir orana sahipken ki bu aile başına 6 çocuk demek, bugün ise sadece 0.8'lik bir oranla dünyanın en az doğurganlık oranına sahip. Bu da demek oluyor ki eğer hakkında bir şey yapılmazsa 21. yüzyılın sonuna kadar Güney Kore nüfusunun yaklaşık olarak yarısını kaybedecek. Peki tüm bunlara ne sebep oluyor?
Bunların en başında ekonomik sebepler geliyor. Günümüzde özellikle kent toplumunda çocuk tırnak içerisinde bir masraf kalemi. İşte eğitimiyle, barınmasıyla, kıyafetiyle. Bu da doğal olarak daha az çocuk yapmaya itiyor çiftleri.
Bununla birlikte insanlar okul, kariyer ve ekonomik rahatlık sağlamak derken daha geç yaşta evleniyor, çocuk sahibi olmayı erteliyor ya da tamamen vazgeçiyor.
Başka bir önemli husus, kır toplumunda çocuk bir kazanç aracı iken, işte toprağı ekecek, anne babaya yardım edecek ücretsiz işçi iken şu an şehir toplumunda bunların hiçbirisi gerçekleşmiyor. Bununla birlikte aileler artık daha az çocuk yapıp ama bir taraftan da onlara daha iyi imkanlar sunmak istiyorlar.
Fakat olay sadece bundan da ibaret değil. Eğer her şey paraysa gelişmiş ya da ekonomik açıdan rahat olan ülkelerin çocuklarla dolup taşması lazım. Fakat baktığımızda durumun oralarda da benzer olduğunu görüyoruz.
Ama şöyle bir de bir trend var. Tabii özellikle bazı genç çiftlerde, belli bölgelerde, belli ülkelerde. Yani işte dünya daha kötüye gidiyor. Biz bu dünyaya neden bir çocuk getirelim? Bu kötü dünyada neden bu çocuk yaşasın diye böyle bir trend olduğunu da görüyoruz.
Yani bu soruyu kendimize de sorabiliriz aslında. Bir çevremizdeki insanları düşünelim. Sizce kaçı bir çocuk dünyaya getirmek için yaşam tarzından ya da yapmak istedikleri şeylerden vazgeçmeyi seçerdi? Ayrıca az önce duyduğumuz gibi çevresel kaygılar, potansiyel bir 3. Dünya Savaşı korkusu gibi küresel sorunlar da birçok kişiyi, özellikle de genç nesilleri çocuk sahibi olmama yönünde umutsuzluğa sürükleyebiliyor. Ülkeler bu duruma duyarsız kalmıyor tabii. Bu düşüşün önüne geçmek için çeşitli projeler geliştiriliyor. Japonya ve Güney Kore gibi ülkelerde ise çocuk sahibi olmayı teşvik eden maddi destekler, uzatılmış ebeveyn izinleri ve uygun fiyatlı hatta bedava çocuk bakımı gibi uygulamalar devreye giriyor.
Başka bir önemli husus, nüfus kaybeden veya nüfusu yaşlanan ülkeler doğal olarak mecburen göçmen çekmek zorunda kalıyorlar. Bu gelen göçmenler de o bölgelerdeki, o ülkelerdeki etnik kavgaları beraberinde getirebiliyor. İşte ekonominin de bozulmasıyla birlikte yabancı düşmanlığı, yabancı karşıtı hareketler ortaya çıkıyor ki Avrupa'da işte faşizmin diyebiliriz veya aşırı sağın yükselmesi, işte son seçimlerde Almanya'da belli illerde veya kentlerde birinci parti olması aşırı sağ partilerin bunun bir ürünü.
Bir de hikayenin bu tarafı var. Çin ve Hindistan şu anda dünyada kim daha çok insana sahip yarışında başı çeken iki ülke. Uzun yıllar boyunca çok yüksek toplam doğurganlık oranları devlet politikalarıyla kasıtlı bir şekilde aşağı indirildi. Bunlardan belki de en çok bilineni Çin'in tek çocuk politikasıydı. 1980 yılında uygulamaya konulan ve ülkenin hızlı nüfus artışını kontrol altına almak için tasarlanan bu politika her ailenin yalnızca bir çocuk sahibi olmasını zorunlu kılıyordu. Birden fazla çocuk yaparsanız başınız büyük belaya giriyordu. Çünkü genellikle ciddi mali cezalara, işinizi kaybetmeye ve hatta zorunlu kısırlaştırmalarla kürtajlara kadar ciddi yaptırımlarla karşılaşıyordunuz. Fakat bu politika cinsiyet dengesizliği ve yaşlanan nüfus gibi sonuçlar yüzünden 2016 yılında gevşetildi. Şimdi ise Çin yaşlanan büyük bir nüfusla ve azalan doğurganlık oranlarıyla karşı karşıya.
Buna benzer politikaları birçok ülke yapıyor ama en katısını, en acımasızını diyelim Çin yapıyor. Geldiğimiz noktada da onun çok da başarılı olmadığını görüyoruz. Yani her 5 kişiden birisi yaşlı Çin'de ve bu ekonomik olarak sürdürülebilir değil. Uzun vadede yaşlı nüfusunun oranının artmasıyla daha başka ekonomik sorunların ortaya çıkacağını çıktığını görüyoruz.
Peki bu durum devam ederse ne olur?
I just don't think about it.
Distopik eserler genellikle bu tür senaryoları dramatize ederek karanlık bir tablo çizer. Bozulmuş bir sosyal düzen, otoriter rejimler ve umutsuzlukla karışık çaresizliğin bir sonucunu görürüz.
Because really, since women stopped being able to have babies, what's left to hope for?
By the death of Diego Ricardo, the youngest person on the planet. The youngest person on Earth was 18 years, 4 months, 20 days, 16 hours and 8 minutes old.
Peki aynısı bizim dünyamız için de geçerli olabilir mi?
Doğurganlık önümüzdeki 10 yıllarda da düşmeye devam edecek. Türkiye ve başka birkaç tane daha ülke çok hızlı bir şekilde toplam doğurganlık hızı düştüğü için biz çok daha hızlı bir şekilde yaşlanacağız. Bu bizim için aslında çok daha büyük bir risk. Birleşmiş Milletler'in projeksiyonlarına baktığınızda bunları görüyorsunuz.
Çalışan nüfusun azalması ve yaşlı nüfusun artmasıyla birlikte sağlık ve sosyal güvenlik sektörleri birçok ülke için kaldıramayacakları ağır bir yük haline gelebilir. Bunu şimdiden görmeye başladık. Japonya'daki yaşlı nüfusu 36,25 milyona ulaşarak tüm zamanların en yüksek seviyesine ulaştı. Ki Japonya'nın toplam nüfusu zaten 125 milyon. Ayrıca şunu da unutmamak lazım. Daha az insan, daha az arz ve talep demek. Ve sürekli büyümeye odaklı bir dünyada bu türden bir duraksama ya da gerileme birçok sektörü etkileyebilir. Peki bunun önüne nasıl geçebiliriz?
İşte bu çerçevede yapılması gereken şey nacizane özellikle zaten toplam doğurganlık hızı düşmüş ülkelerde, Batı Avrupa'da, Türkiye'de ve diğer ülkelerde bunun daha da aşağılara düşmesini engellemek olmalı. Aslında burada doğru politikalarla, bir doğru nüfus politikalarıyla daha çok genç nüfusu destekleyen, onlara iş imkanı, istihdam imkanı sağlayan, özellikle eşlerin de birlikte çalıştığı, kadınlara bonkör izinlerin, bebek izinlerinin, çocuk izinlerinin verildiği ama sadece kadınlara değil erkeklere de aile merkezli politikaların uygulanması gerekiyor bir taraftan. Yani şunu demek istiyorum, toplam doğurganlık hızı ve yaşlanma meselesi sadece Avrupa'nın meselesi değil, tüm dünyanın meselesi ve dünya tarihinde ilk defa bildiğimiz kadarıyla tüm dünya birden yaşlanıyor.
İstesek de istemesek de insanlık böyle bir durumla karşı karşıya. Önemli olan şey ise daha az ya da daha çok olmamız fark etmeksizin gelecek nesiller için nasıl bir dünya inşa etmek istediğimiz.